20. yüzyıl başlarında Dünya 1914-1938 Monroe Doktrini. ABD Başkanı Monroe'nun yayınladığı bu belgeye göre ABD hiçbir devletin ve Avrupa'nın işlerine karışmayacak. Kimseyi de kendi işlerine karıştırmayacak. Bu belgeyle ABD infirat, yalnızlaşma politikası izlemiştir. Kara Perşembe 24 Ekim 1929 Dünya Ekonomik Bunalımı. Küçük şirketlerin birleşerek tekel oluşturması. Amerika Başkanı Hoover'ın ekonomik politikalarının yetersizliği. Amerika yönetiminin para altın standartlarına bağlı kalması. Gelir dağılımında dengesizliklerin ortaya çıkması, bankaların ve Amerika'nın verdikleri kredileri geri alamaması, bankacılık sektöründe sermaye ilkelerini ve kredi oranlarını belirleyen yasaların olmaması, para akışında sorunların yaşanması. Bunun sonucunda New York borsası 1928 yılının başından 1929 yılı Ekim ayının başına kadar olan süreçte gittikçe yükseliyor ve yüksek kazanç oranı getiriyordu. Ancak 3 Ekim 1929 tarihinde borsanın yükselişi durdu. Hatta birkaç gün büyük holdinglerin hisse senetleri düştü. Bu düşüş 21 Ekim günü yabancı yatırımcıların kağıtlarını ellerinden çıkarmaya başlamasıyla hızlandı ve Kara Perşembe olarak anılan 24 Ekim 1929 Perşembe günü borsa dibe vurdu. Ekonomik kriz dünyada 50 milyon insanın işsiz kalmasına, yeryüzündeki toplam üretimin %42 oranında ve dünya ticaretinin de %65 oranında azalmasına sebep oldu. Amerika'da Hoover'ın yerini Franklin Roosevelt geçti. Meiji Restorasyonu, Aydın Hükümet. Japonya'da bu restorasyondan önce toprak beylerinin daimyo ve aristokratik savaşçı bir grup olan samurai yönetiminde dağınık bir düzene sahipti. 1854'te batılı devletlerle ticari anlaşmalar yapıldı. Ancak Japonya'nın batıya açılımı ülkede tepkiyle karşılandı ve anlaşmayı imzalamakla suçlanan Shogun yönetimi ülke üzerindeki etkisini kaybetti. 1867'de genç yaşta tahta geçen İmparator Mutsuhito, aydınların bazı tarz yenilikler yapması fikirlerine destek vermesiyle Japonya'da Meiji Restorasyonu denilen reform sürecini başlatmış oldu. Ekim Devrimi, Bolşevik İhtilali, SSCB'nin kurulması. 1917'de Vladimir İlyich Lenin, Bolşevik İhtilali ile yönetimi ele geçirerek SSCB'yi kurdu.
SSCB, Brest-Litovsk Antlaşması ile 1. Dünya Savaşı'ndan çekildi. Lenin, NEP ekonomi politikasıyla ekonomiyi düzeltmeye çalıştı. Lenin'den sonra Joseph Stalin başa geçti. Stalin, küçük toprakları büyük çiftçilerle birleştirerek kolektifleştirme politikasını izledi ve Rusya'nın kendi kaynaklarını kullanmasını sağlamaya çalıştı. SSCB, Orta Asya için Türkistan adının kullanılmasını yasakladı. Basmacı ayaklanması 1917. Sovyet yönetimine karşı Orta Asya'da 1917'de başlayan, aralıklı olarak 1931'e değin sürekli ayaklanma hareketi. Ruslar basmacı ayaklanması olarak nitelendirdiler. Ancak bu hareket Türkistan'ın genelinde Korbaşılar Hareketi olarak milli bir direniş hareketi olarak kabul edildi. Korbaşılar Hareketi denilmesinin nedeni Korbaşı Erbaş'ın liderliğinde Hokand şehrinde başlatılması. Bu harekette Mehmet Emin Bek, Zeki Velidi Togan, Gaspıralı İsmail Bey, Enver Paşa gibi şahıslar öne çıktı. Bu hareketin en önemli devlet adamı da Enver Paşa'ydı. Basmacı Harekatı Türkistan Türkistanlılarındır provasıyla harekete geçti. Doğu, Orta Doğu. Sykes-Picot Antlaşması ile İngiltere, Fransa, Rusya Orta Doğu'yu kendi aralarında paylaştılar. 1920'de Fransız mandası altında Kral Faysal yönetiminde Suriye Krallığı kuruldu. 1922'de İngiltere'nin böl ve yönet ilkesi doğrultusunda Ürdün Hicaz Kralı Şerif Hüseyin tarafından kuruldu. 1925'te Şah Pehlevi İran'da kendisini han ilan etti ve yönetimi ele geçirdi. Şah Pehlevi Türkiye'yi örnek alarak Atatürk'le görüştü. 1926'da Abdülaziz İbni Suud kendisini Hicaz Kralı ilan ederek Suudi Arabistan'ın ilk kralı oldu. Mısır, İngiltere mandasından kurtulmak için Said Zoglul önderliğinde bağımsızlık savaşı verdi. Orta Doğu devletleri hangileriydi? Türkiye, Suriye, Irak, İran, Filistin, Suudi Arabistan, Yemen, İsrail, Birleşik Arap Emirlikleri, Kuveyt, Umman, Bahreyn, Mısır, Ürdün, Lübnan. Uzak Doğu. Çin-Japon Savaşı 1894-1895. Japonya'nın Kore'yi sömürgeleştirmek istemesi, Japonya'nın Asya kıtasında bazı adaları ele geçirmek istemesiyle başladı. Sonucunda 1894'te Çin'in Japonya'ya savaş açmasıyla başlayan savaşı Japonya kazandı. ABD'nin araya girmesiyle her iki devlet arasında Simonoseki'yi Antlaşması imzalandı. Bu anlaşmayla Japonya Asya kıtasına geçti. Çin ve Japonya bu anlaşmayla Kore'nin bağımsızlığını kabul etti. Bu anlaşmaya en büyük tepkiyi Rusya gösterdi. Rusya-Japonya Savaşı 1904-1905. Rusya'nın Uzak Doğu'da yayılmacı bir politika izlemesi, Rusya'nın Kore ve Mançurya'ya hakim olmak istemesi.
Bunun sonucunda Rusya Mançurya'ya işgalle savaş başladı. Japonya İngiltere ile işbirliği yapıp Rusya'yı yendi. ABD'nin araya girmesiyle her iki devlet arasında Portsmouth Antlaşması imzalandı. Bu antlaşmayla Çin, Kore, Mançurya Japonya'nın hakimiyetine girdi. Bu savaşta Japonya güçlü ordu, zengin ülke politikasını daha da geliştirdi. Boxer ayaklanması. Çin'de çıkan bu ayaklanma, Çin'deki bütün yabancıları ülkeden atmayı amaçlayan ve devletin de desteklediği köylü ayaklanmasıydı. Bu isyan sırasında Alman elçisi öldürüldü. Bunun üzerine uluslararası birlik Pekin'i işgal etti. Devletlerin araya girmesiyle sorun çözümlendi. Bu ayaklanma sırasında Türkiye'de Osmanlı Çin'e bir heyet gönderdi. İki savaş arasında dünya. Radyo önem kazandı. 12 ton müziği oluştu. Elmer Spray ilk robotu üretti. İlk sıvı yakıtlı roket yapıldı. İlk donmuş gıda üretildi. EKG cihazı icat edildi. Alzheimer hastalığı bulundu. Bauhaus akımı şehir planlaması konusunda mimari alanda önemli yenilikler getirdi. Tetanoz aşısı, penisilin, BCG aşıları icat edildi ve geliştirildi. Türk dermatolog Hulusi Behçet, Behçet hastalığını buldu. Virginia Woolf eseriyle feminist harekatı etkilendi. Sosyal ve sportif gelişmeler. İlk kez 1930'da Dünya Kupası maçları oynandı ve ilk Avrupa'yı Uruguay kazandı. 1924'te kış olimpiyatları Chamonix Mont Blanc'te başladı. Henry Ford'un buluşuyla otomobilde seri üretime geçildi. Hans Vogt sesli film denemeleri yaptı. İlk sesli film The Jazz Singer filmi yapıldı. Lumiere kardeşler sinemanın babaları olarak anıldı. Bilimsel kültürel gelişmeler. ABD'li Walter Sutton kromozomun temelini attı. Albert Einstein genel görelilik kuramı olarak bilinen çalışmalarını yayımladı. Rutherford atomun evrenin en küçük yapı taşı olmadığını kanıtladı. Alexander Fleming penisilini buldu. Ernest Ruska ilk elektron mikroskobunu buldu. Robert Watson Watt ilk pratik radar sistemini buldu. Almanya ve İngiltere'de ilk televizyon yayınları başladı. Igor Sikorsky ilk helikopter uçuşunu gerçekleştirdi. Albert Lippmann canlı hücrelerde enerji aktarımını kuramını açıkladı ve ATP'nin oynadığı temel rolü açıkladı. Sanat akımı, sürrealizm, gerçeküstülük. Birinci Dünya Savaşı sürerken ortaya çıkan bilinç dışının düşsel dünyasına yönelen şair ve ressamlar tarafından başlatılan sanat akımı. Salvador Dali, Joan Miro, Man Ernst.
Empresyonizm, izlenmecilik, doğadaki unsurları kişinin içinde oluşturduğu izlenmelerin resme yansıtılması. Fovizm, görselliğin ön planda tutulduğu çiğ ve bağıran renklerin doğrudan kullandığı resim sanatı. Kubizm, nesne yüzeylerinin ardına bakarak konuyu aynı anda değişik açıdan sunabilmek olarak aktarılır. Ayrımın sonu.